Yas tutmanın yasak oluşu. Zeyneb binti Ebu Seleme, Allah onlardan razı olsun, şöyle demiştir: Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin zevcesi Ümmü Habibe, Allah ondan razı olsun, Ümmü Habibe'nin babası Ebu Süfyan İbni Harp vefat ettiğinde Ümmü Habibe'nin yanına varmıştım. Safranlı veya başka hoş bir koku istedi. Bu kokudan önce cariyesine sonra da kendi yanaklarına sürerek şöyle dedi: Allah'a yemin olsun ki benim koku sürünmeye ihtiyacım yoktur. Fakat ben Allah'ın Resulü'nün minberde şöyle buyurduğunu işittim: Allah'a ve ahiret gününe iman eden bir kadının ölünün arkasından üç günden fazla yas tutması helal olmaz. Ancak kocası için dört ay on gün süslenmeksizin bekleyebilir. Hadisin ravisi Zeyneb der ki, daha sonra kardeşi vefat eden Zeyneb binti Cahş'ın yanına da gitmiştim. O da koku isteyip süründü ve şöyle dedi: Allah'a yemin olsun ki benim koku sürünmeye ihtiyacım yok. Ancak ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin minber üzerinde şöyle buyurduğunu işittim: Allah'a ve ahiret gününe inanan bir kadının bir ölü için üç günden fazla yas tutması helal değildir. Ancak kocası için dört ay on gün süslenmeksizin bekleyebilir.